Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyunlar Kralı Süper Oyuncu. Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> beraber e, dinozor modunu tanıtacağım. E, Felix'in sesi de çıkacak. Saçmalan sesi de çıkacak. E, sonralarda videoları hep o çekecek. Ben düzgünce çekemiyorum biliyorsunuz. O yüzden öyle olacak biraz. Evet. Arkadaşlar bir de bu mod çok eğlenceli bir mod. Yani diğer gördüğünüz modlardan süper bir mod. Bunun indirme linki yok. Bir uygulamadan indiriyorsunuz arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim.
Manyak herif.
Videoyu durdurmadın.
Durdurmam mı gerekiyordu?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda dinoz... Ee... Ne? Neydi adı?
Zorlama.
Uçan yarasalar var işte. <laughs>
Ejderha.
Ee, git. Bana gel, bana bana bak. Ee, galiba gitmemiz gerekiyor. Canavardan sonra. Vaa! Panik yok! Panik yok! Panik yok! Panik yok!
Panik yok. No panik.
Evet! Felix saçmalanın sesini duydunuz. Daha demin duydunuz.
Çıldırma time hadi.
Bakın arkadaşlar bakın gel. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Bu benimle boyu ölçüştürüyor. Eee.
Çık sen bir oradan. Bak bak ev çıksana bir. İndir kafanı koçum. Aferin. Bak benim gibi akıllı ol, tamam mı? Bu e, sahibini asla dinlem, ona gelince baş kaldır. Hadi. Heh, aferin. İşte böyle. Bak bence senin kafandaki meşaleden oluyor bu. <laughs> Tamam tamam.
Gel.
Arkadaşlar e, böyle yumurtalardan çıkıyor bunlar. Yumurtamızı göster.
Tamam.
Yumurtamızın birisi bu. E, mesela bu dikenli şeyin. Bakın böyle oluyor bu. E, bu normal mi?
Yo.
<laughs> Böyle mi oluyor?
Bir dakika. Ben biliyorum. Şu. Şu muydu ya? Galiba.
Bütün yumurtaları göstereceğiz hadi.
Display. Gel. Evet arkadaşlar. Bu bu bunun yumurtası. Bu ejderhanın yumurtası arkadaşlar. Bakın arkadaşlar elimdeki yumurta böyle duruyor. Çok kötü gözüküyor ama şimdi bu böyle duruyor arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar buna kafa atarak yumurtayı çatlatıyoruz.
Hayır. Ve arkadaşlar bu böyle çok uzun bir şekilde duracak. Ama bu e, böyle hızlıca arkadaşlar bu normal, bir dakika şunu öldürelim.
Görmediğiniz, duymadığınız, bilmiyorsunuz, tamam mı? Böyle bir şey yok, hayvan katliamı.
Evet. Ölmüyorlar oğlum.
Arkadaşlar böyle uçma şeyleri var, animasyonları var. Hatta ben size, evet sesleri de var.
Pıt pıt ediyorlar.
Hatta e, şöyle tamam.
Çok fazla açma. Ben de çok kötü oldu.
Şöyle ayak, bakın ben bunu evcilleştirdim. Bu nasıl evcilleşiyor? Tropik balık var. Tropik balık yediriyorsunuz evcilleştir diye.
Lav, lava, lava somunla. Yok somon değil. Bak şunla.
Tropik balık.
Hayır. Ee, arkadaşlar lava çiğ morinayla e, buza da tropik balıkla arkadaşlar.
Evet bu e, bununla yiyor. Bunu yiyor.
Çiğ morina.
E, buz nerede? Buz da arka tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu en büyük hali ya da bilmiyorum.
Bir dakika.
Bu da büyümüş hali ve e, bu da eğerli, bakın şurasında eğer var.
Gel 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 bana gel. Arkadaşlar bunların bunlar şöyle. Bunlar ikiye ayrılıyorlar arkadaşlar. Bunlar çatlayarak çıkıyorlar ama ben direkt çıkanlarını aldım. Bunlar bunların yumurtaları troll diye bir canavar var arkadaşlar.
Ondan düşüyor.
Zaten çıkar. Gördüğünüz gibi şu an elime alacağım onu. Gördüğünüz gibi böyle bir troll diye bir canavar var arkadaşlar. Bu çok kötü bir canavar. Siz Netherite
Yaratıcı moddayken iki kere vuruyor ve benim üstümde gördüğünüz gibi netherite set var. Sen uzaklaş.
Netherite arkadaşlar Netherite set varken bile e, en fazla size üç dört kez vuruyor. O derece çok fazla vuruyor ve elli canına yakın. Arkadaşlar şimdi bunlar şöyle, bunlar eğer eğerle binebiliyorsunuz bunlara. Bunlar at zırhı, evet ejderhalar at zırhıyla takılmıyor.
Şey, ejderhalardan bahsediyor.
E, şeye git.
Bunu
Bakın arkadaşlar buradan en sona gideceksiniz. Böyle en sona gittiğiniz zaman şöyle bir şey çıkıyor. Zaten en sona gittiğinizde görürsünüz. Böyle bir şey çıkıyor.
bu arkadaşlar item armor name değişik bir ismi var.
Dragon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Bunu ejderhanız böyle olduğu zaman bana beni göster. Arkadaşlar ejderhanız bu büyüklükte olduğu zaman e, şey bunları takabiliyorsunuz. İlk önce şöyle eğer takıyorsunuz. Uzun bastığın e, mobilden oynayanlar için uzun basacaklar.
Yani sol tık yapacaklar.
Hayır, bilgisayarlar için bilgisayarlar için sağ, sağ tık galiba, sol tık.
Sağ tık. Sol sol sol. Sağ tık.
Ya işte sağ tık.
Sağ tık sağ tık.
E, bilgisayarlar için sağ tık. E, şey Tabletten, telefonlardan olan uzun, uzun basma, korkmayın vurmazsınız. Sonra arkadaşlar bunlara taktıktan sonra,
Böyle üstüne atlayıp.
hayır, bunlara tak, çekil.
E, yerine binelim.
Böyle ayakta dur diyorsunuz, sonra bin diyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok havalı durmuyor mu? Bir dakika size bakayım.
Ben ineyim iste, ben bineyim istersen.
Bir dakika.
Arkadaşlar şuna biniliyor mu bir dakika.
Yok.
Bu daha küçük olduğu için binilmiyor buna arkadaşlar.
Gel. Gel gel gel.
E, bu benim ejderham. Evcilleştirdim bunu. Bu arada bir böyle yatıyor, uyuyor, uçuyor, gezebiliyor.
Arkadaşlar Elif arkana bak, arkana bak.
Peşinizden de geliyor. Evet, böyle ejderhalar. Bakın arkadaşlar peşimden gelin.
Onu oturt, onu oturt.
Geçsin neyse.
Evet arkadaşlar şu an zombiler saldırı yapıyor.
İn bir de savunmasını göster. Arkadaşlar bakın ben bu zombilere vurduğum için ejderham da onlara vuruyor. Fantom geliyor. Sen bir ayarları değiştirir misin? Gündüz ve şey yap.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Aşağı intikamcılar geldi.
Video çekeceğiz ya, gel. Video. Biraz çok kalabalık ya. Oh, kötü kehanet de bana geldi.
Utanmadı değil. <laughs> Arkadaşlar ee, videoyu çok uzattık.
Ejderha sen.
Nerede benim ejderham?
Ben bineyim, dur ona bir ben bineyim.
Ar bekle sana da göstereyim.
İn.
Bak ilk önce bir maviliğe bin gel. Hepsi bir farklı.
Arkadaşlar böyle yaklaşınca zaten bin diyor. Eğer ayaktaysa binebiliyorsunuz.
Arkadaşlar bir de bunun sahibi böyle ayağa kaldır falan yapabiliyor. Kaldırdığında binebiliyorsunuz. Şöyle havaya baktığınızda ejder... <laughs> Arkadaşlar böyle yükselir. Bir de böyle yük kafanızı kaldıracak alan yoksa hoplama tuşuna uzun basın. Dalış yap. Yere bak. Bakın arkadaşlar uzun basın. Çekin, gördüğünüz gibi hopluyor. Ondan sonra direkt siz de şöyle yukarı kalkabilirsiniz.
Böyle.
Evet. Bunlar bayağı yukarıya çıkıyorlar arkadaşlar. Dalışları da süper oluyor.
Eğer arkadaşlar yönlendirmek istiyorsanız yine e, cihazınızın üstündeki evet sağ sol ileri geri bunları kullanıyorsunuz.
İleri yere, ileri yere.
Dediğimiz gibi hoplama tuşu da o işe yarıyor. E, inmek için şu, şu e, ortadaki tuşa basınca iniyor zaten.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Hmm, dinozor yok.
Arkadaşlar bir de bu e, bu yumurtalar tek bir şekilde trollden çıkıyor. Yani bunu başka bir yerde bulamazsınız. İmkansız öyle bir şey. Tek bu trollden çıkıyor arkadaşlar.
Oturuş şekli böyle, bakın ayaklar böyle, kanatlar böyle duruyor. E, ayakta durma şekli de böyle. Şu anda uçuyor ama evet, ayakları hareket e, şeyi falan, animasyonu falan çok güzel. E, detayına kadar her şey var, tırnakları var. E, ağzındaki dişler var, gözü açılıp kapanıyor arkadaşlar. Yani mod çok iyi. E, şey tabletler, yani mobil cihazlar bile kaldırıyor bu modu. Öyle.
Arkadaşlar benim e, tabletim biraz düşük. Yine de normale göre iyi. Şuradan e, saçmalanın size her şey göstermesi için şöyle yapalım şunu. Şunu da şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, yumurta
Dediğim şu arkadaşlar, gördüğünüz gibi sona geldiğinizde gözüküyor. Evet, şurada gör.
bu aynı şey bu ikisinde. Aynen, bunlar steklenmiyor arkadaşlar. Bakın altmış dörtlük gelip gidiyor, baga giriyor. Ee, sonra yumurtalarda trollden geliyor.
Şurada yumurtalar şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar aşama aşama, hepsi birlikte değil. Bakın arkadaşlar, direkt yumurtadan çıkma halini görmek istiyorsanız. Ee, nerede şu? Bu da değil. iki yazacak arkadaşlar. Evet, ek iki. Arkadaşlar buna tıkladı. Bu direkt koyduğunuz an şöyle sallanır sallanır çıkar. Öyle diyeyim.
Hatta gösterelim, aklınızda kalmasın.
Gör.
Evet. Sallanıyor. Bakın bir de buna kafa atın.
Nar.
<laughs> Daha kolay çıksın bunlar.
Öldür öldür öldür. Öldür, çabuk öldür.
Sonra bunlar işte böyle böyle çıkıyor. Habire sallanıyor. Bir iki dakikaya kalmadan çıkıyorlar.
Lavda iki dakika da bir dakika olmadan çıkıyorlar.
Bir de dibime girmeseydin arkadaşım kıracaktım.
Aa, büyümüş.
Kendileri de gelişebiliyor arkadaşlar.
Yemek. Yemek ver, yemek.
Ona çok önemli değil. Ee, o zaman videomuz bu kadar olsun.
Arkadaşlar bir de bunlar e, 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 canı, canı azalıyor ya, azalıyor, canı azalıyor ya arkadaşlar. Bunu inek etiyle canını doyurabiliyorsunuz, fullleyebiliyorsunuz tek inek etiyle. Bir de yediği yemekle de doyurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kim koymuş ya? He arkadaşlar, şunu da göstereyim. Sonra yorumlarda yazarsanız gel. Saçmalama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle açıyorum. Arkadaşlar ben bu kendi kendime oyun kurmuştum. Bu ne ya?
Ha, dışarıdaki şeyin ejderhanın.
He. Arkadaşlar ben kendi kendime oyun kurmuştum. Bu çok özel bir yumurta. Arkadaşlar <laughs>
Annesi olacak galiba.
Arkadaşlar bu e, çok tehlikeli bir yumurta. Bunun çıkmasını bekliyorum ben burada, sıcak olsun diye gel. Sıcaklığı düşmeden odanın magma küpleriyle yaptım. Arkadaşlar kendi kendime oyun kurdum burada. Gördüğünüz gibi böyleydi. Şimdi arkadaşlar hangi uygulamadan yükleniyor diye bir göstereceğiz. Evet, yüklenme videosuna geçelim. Başarısı yapmadan.
Evet arkadaşlar, bu e, Addons'a girdik her zamanki uygulamamıza. Buradan hayır, aramaya geliyoruz.
Şöyle çık yeniden göster.
E, buraya Dragon yazıyoruz.
Ama bir dakika, görmeyenler de olabilir. Aslında sonunda gösteririz.
Olmasın. Arkadaşlar bu e, şeyimizin işte mod bu. Buradan direkt indir dediğimiz zaman indiriyor.
Bir de arkadaşlar bu sürüme gerek yok. Yani bence her sürümde de çıkar, ben öyle biliyorum.
Evet, şurada bir sürü bir şey var da. Arkadaşlar işte bizim gösterdiğimiz şeyler bu, sadece biyomu değişik. Biraz texture pack falan var.
Bir dakika.
Oo.
Ben bunlara bakmadım. Saat arka...
Gecede oluyormuş arkadaşlar.
Evet.
Yanarak ejderhamız oluşuyor. Sonra bunu şeyle besliyor. Somon balığıyla çiğ.
Çiğ. Hayır, somon değil. Morina, Morina.
Hayır, eline bakar mısın?
Evet, Morina. Evet, Morino. Morina.
Tamam. Bu, bu da böyle oluyormuş.
Evet arkadaşlar, bunu bunun da iki türü var. Aa, ben bunu görmedim.
Hı, güzelmiş. Bu da başka bir türüdür. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. O zaman ne istemedik biz?
Evet, unutmuşuz. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle çıkalım şu köşeden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dragon var. Burada çok fazla Dragon'la ilgili eşyalar var. Ee, bu uygulamada çok fazla şeyler var arkadaşlar valla. Yeter ki siz like atın, videolar da gelsin. Like atmadığınız için videolar gelmedi bu kadar, değil mi? Saçmala.
Evet, like'lar daha çok gelirse arkadaşlar biz daha mutlu oluruz ve daha sık e, video atarız.
Gaza geliriz bildiğin. Gaza gaza.
Evet arkadaşlar, o zaman ne, ne diyoruz? Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Woohoo!